Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğalar, Plüton'un retro hareketiyle ilgili bir video yayınlamıştım. Orada yeni aylar ve dolunaylara dair süreçler, geçeceğimiz dönemeçlerle ilgili genel etkilere değinmiştik. Burçlara kısa bir değinmemiz oldu ama şimdi 12 Mayıs'ta bir dolunay deneyimledik. Bu da Plüton'un retro hareketiyle beraber çok önemli plütonik bir dolunay. Yani aynı etki devam ediyor. Plüton'un retro hareketi Eylül sonu Ekim ortalarına kadar devam etmekte. Retro harekette hayatınızla ilgili sorunlar ve çözülmesi gereken noktalar ön plana çıkacak. Retro çünkü çözülmesi gereken noktaları önümüze çıkaracaktır. Şimdi bu dolunayla beraber de Akrep Burcu'ndaki dolunayda Akrep çünkü plütonik bir etkidir. Daha derin, daha gizemli, çözülmesi gereken noktaları ön plana çıkaracak. Boğa burçları için önemli olan nokta ne? Boğa tabii ki bir sabit burç. Belki de değişmesi gereken, dönüşüm enerjisini en derin barındıran burçlardan birisi. Çünkü boğa işte kararları, işte Venüs kendi güven alanı, kendi sahası, kendine kurduğu bir güven alanı vardır boğanın. İşte ailesi, işi, kendi durumu, kariyeri. Bu noktalarla ilgili esnemesi gereken bir sürece girmekte boğa burçları. Sistem en derinden değişime zorladıkları burçlardan birisi boğa. Boğa tabii ki Venüsyen konularda. İşte nedir boğa? Boğa Venüs'tür, maddi kaynaktır, güven alanlarımızdır. İşte güven duymadığı yerde durmaz boğa. Plüto da retro hareketini sizin kariyer alanınızda gerçekleştirmekte. Yani kariyer alanları, iş alanlarınız, hangi noktalarsa şu an önünüze gelen noktalar, buralarda böyle derin, yani Plüto yerin altının da aldı. Yani bilmediğiniz noktalar ön plana çıkabilir, görmediğiniz noktalar ön plana çıkabilir. Siz bir iş yerinde uzunca bir süre kalmayı düşünürken Plüto orada belki de sizi gerçekten derin bir dönüşüme sevk eder. Ama Plüto'da şu vardır: çürüyen her noktayı yıkar ama kurulan noktalar güçlüdür. Güçlü gelirsiniz, güçlü oluşumları hayatlarınıza çekeceksiniz. Birçok boğanın kariyer alanlarıyla ilgili değişimler, değişen yerler, işte değişen iş alanlarıyla ilgili sınavlar önümüzdeki bu Özellikle işte Eylül sonu, Ekim ortalarına kadar ön plana çıkacaktır. Şimdi Plütonik bu dolunayda Güneş Boğa'da ve Uranüs de Boğa'da. Zaten boğalar bir değişim sürecine girdiler. Yani Uranüs orada değişen bir zihin verir. Artık eskisi gibi düşünmediğiniz, eskisi gibi bakmadığınız, belki fiziken değiştiğiniz, daha farklı giyindiğiniz, daha farklı saçlar, daha farklı arkadaşlar, daha farklı ortamlarda bulunduğunuz noktalara evrilirsiniz. Uranüs daha yenilikçi. Yani yıllarca aynı kabuğunda olan boğa son dönemlerde daha farklılaşır. İşte belki gezmeyen daha çok gezebilir, araştırmayan daha çok araştırabilir. Venüsyen konularda belki sevgi ilişkileriyle ilgili adımlar atılabilir. O noktalarla ilgili bütün zihin, yani bütün mental olarak sizi hem zihin hem fiziken de değiştirir. Yani değişirsiniz Uranüs'te, farklılaşırsınız. Bu değişen zihin yapısı bir yandan da sizi yorar. Neden? Hem Venüs hem Neptün Koç'ta. O 12. evdeki o bilinçaltı, bizim işte karmanın son evi, oradan gelen karmik etkiler hayatınızda olur. Belki boğa çok hareketi sevmez. Yani biz hava burçları gibi çok hareketli oradan oraya koşturmaz. Bulunduğu yerde durur ama zihin mental olarak yorulabilir. Bu zihin yapısını da değiştirir. Çünkü oradaki 12. evde Neptün ilahi olarak o şifa kanallarının açık olduğu noktalara da işaret eder. Venüs de Koç'ta sevgiye dair, yatırımlara dair, başlangıçlara dair sizi sınavlara tabi tutabilir. Bu Plüton'un retro hareketi ve sonrasında bu 12 Mayıs'taki dolunaydaki en önemli etkilerden biri Pallas'ın etkisi. Pallas da Kova burcunda ve 23 derecede. Bizim için şanslıların şanslısı dediğimiz, Sağ Sut dediğimiz bir sabit yıldız. Biliyorsunuz ki yıldızlar kaderdir. Kadersel oluşumları gösterir. Şimdi siz Plüto Retro'da kariyer alanları ile ilgili sınavlardan geçerken 11. ev arkadaşlarınızla ilgili, işte sosyal çevrenizle ilgili, bazı boğa burçları eğer dernekleri de işaret edebilir. Derneklerle ilgili oluşumlarda da yer alabilirsiniz. Çünkü Pallas'ın açıları da bu dolunay etkisiyle işte başlayan 12 Mayıs'ta başlayıp 15 güne ve plütonik etkiyle bu dolunayla beraber tamlanma enerjisiyle beraber hem de Plüto retrodayken kariyer, arkadaşlıklar, Hangi alan, kendi zihin yapınız, işte 5. evde aslan yerleşmiş, sevgi, bekar boğalar varsa sevgiye, flörte dair, evli boğalar varsa çocuklarıyla ilgili alanlar olabilir. O noktalarla ilgili bir dönüşüm enerjisi barındırıyor. Çünkü kare dediğimiz zorlayan açılar var. Şimdi zorlayan açıları aştığınız zaman ödülleri de mevcut. Bir Pallas şansların şanslısı dediğimiz bir sabit yıldızda olduğu için dönüştüğünüz, aştığınız noktalarda sistemsel ödülleri de hayatınıza gelecek. Bu dolunayla beraber dönüşümü en yoğun hisseden burçlardan birisi boğa. Dönüşmeli, değişmeli. Yani tabii ki sabit her burç bizim için önemli, sistemin içinde var olmalı ama Güneş-Uranüs kavuşumu değiş boğa diyor. Oradan Güneş, Uranüs, bir de Neptün, Venüs 12. evde bilinç altının o derinliklerindeki karmik çözümleri hallet boğa diyor. Ve 11. evde, 11. ev arkadaşlık, şanslı olan arkadaşlık ilişkilerinde esne boğa diyor. Bir noktada çocuklarla ilgili alanda çocuklarını da gör, anla diyor. Yani ya da işte sevgi ilişkileriyle ilgili, flört ilişkilerinizle ilgili bir sınavlardan geçiyorsanız onu da anla, empatiyi gör. Yani tabii ki boğa sabit burcu en doğrusunu yine süzer ama süz ama doğru karar ver. Esne, esneyerek kararlar vermeniz çok önemli. Çünkü benim kararım dersiniz, çocuğunuzla ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Bu benim hayatım dersiniz, flört ilişkileriyle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. 5. ev sahneyi işaret eder. Belki sahneyle ilgilenen, işte Venüsyendir boğa, sahne sanatlarıyla ilgilenen bir boğa varsa daha değişik teknolojileri, belki daha değişik senaryo, oluşum, teknik, kendi görünüşü, yani bu sistemin içinde hangi hayat planındaysanız, hangi kariyer alanında yol alıyorsanız, hangi arkadaşlarla, hangi sevgi ilişkileriyle evriliyorsanız bunların çözümlemeleri geçmesi gereken bu kare dediğimiz zorlayan aşıları aşmanız önemli. Kabuğunuzda kaldığınız takdirde, esnemediğinizde farklı sınavlar yine önünüze gelecektir. Çünkü bu dolunay tamlanması gereken, çözülmesi gereken, akrepteki olan bu dolunayda sizi etkiliyor. Çünkü Güneşle Uranüs şimdi tam kavuşumda. Değiş boğa, esne boğa. Uranüs çünkü değiştirir. Değişmezseniz aniden değiştirir. Burada tabii ki dolunay 7. evinizde. 7. ev eştir, ortaklıktır, bir uzun yıllara yayılan bir ortaklığınız vardır. Biraz kalabalık bir ev, etkileri var. Şöyle işte bir ortağınız vardır.
eşi olabilir. Lilithyen etkiler olabilir. İşte eşinizin annesi, eşinizin kardeşi, görümcesi. Yani bu Lilithyen faktörler ön planda olabilir ama bu sorunları getirirken çözümü getirir, şans noktası orada. Bir de Juno Akrep'te bu sorunları yaşarsınız, eşle kaynaklı yaşarsınız ama eşin desteğiyle aşarsınız. Yani işte ortaklığında iletişimle açarsınız. Zaten Merkür burcunuza geçtiği için daha ayakları yere basan, işte Merkür Koç'ta silimiz biraz, dilimiz biraz sivri, ani, yani Koç Mars'la özellikle davranışlarda bulunurken şimdi Merkür Boğa'da sizin burcunuzda daha aklı selim, daha sakin konuşmalar yaparak tüm arkadaşlık, çocuklar, eşle ilgili sorunlarda çözülme aşamalarını atlatabilirsiniz. Tabii ki buradaki en önemli etki sağdal sut etkisi, bir de Plüton'un retro etkisi. Bu sorunlar aşıldığında şimdi Güneş'in Plüto ile etkisi bizim karmik bir açı var. İşte 108'lik dediğimiz şanslı bir açı. Değiştiğiniz her noktada, dönüştüğünüz her noktada şanslı karmik ödüllerinizi alacaksınız. Yani bir noktayı çözdünüz, sistem size başka bir taraftan ödülünü getirecektir. Zaten Merkür Boğa'ya geçti, artık daha sakin konuşarak halledeceğiniz bir süreç. Çünkü emsinize 120 yapıyor. Gelecek adına kararlar verileceği, gelecek adına anlaşmaların yapıldığı, işte iş, çünkü Plüto kariyer alanında, kariyerinizle ilgili ani dönüşümler, işte derin dönüşümleri hissedeceğiniz bir sürece kadersel etkilerin olacağı, yerleşeceği bir oluşuma gideceksiniz. Yani kariyerinizle ilgili bir iletişim olabilir, Merküryen görüşmeler olabilir. Bu noktalarla ilgili yapılan Merkür odaklı noktalardaki görüşmelerde ya bir işe başvurdunuz, yeniden başvurun, Merkür'ü çalıştırın, iletişim kurun, bir işiniz var, belki aradaki kişiyi arayın. Buradaki MC'ye yapılan açı uzun soluklu ve güzel oluşumları hayatınıza getirecek. Tabii ki bu dolunayda Jüpiter'in açıları gergin ama Jüpiter yine bu dolunayda en çok dikkatimi çeken Pallas'a etkisi harika. Yani bazı noktalarda zorlanabilirsiniz ama Jüpiter zaten ikizlerde ve sizin maddi kaynaklar evinizde, maddi kazançların da arttığı, size iyi geldiği bir dönemdesiniz. Ama işte Jüpiter bazen ahlak kurallarıdır, işte kurallara uymamadır, bazen ne bileyim inançla ilgili sınanmadır, kibir olabilir. İşte Merkür açılarından haritanıza özgü anlaşamamak, anlatamamak olabilir. Jüpiter'in açıları zordur ama bu dolunay enerjisinde Pallas'a etkisi 120'lik açı. Yani yetenekleriniz de tüm sorunları önünüzdeki, yani bunu seyreden boğa burçlarının hangi alanlarla ilgili sınavları varsa yeteneklerinizle bunları aştığınız takdirde ödülleri toplayacağınız bir süreçtesiniz. Çünkü bu Güneş-Uranüs kavuşumu size der, istekler yap, et, değiştirir sizi. Bu sistemin sinyallerini almanız önemli. Zaten Uranüsyen etkilerle, Plütonik etkilerle yol aldığınızda Uranüs'ün Satürn'e açısı zaten olumlu bir açıda kalıcı olacaktır. Arkadaşlık ilişkileriyle ilgili aşılması gereken bir nokta var. Aşabilirseniz o arkadaşınız hayatınızda kalıcı olacaktır. Beşinci ev, çocuğunuzla ilgili herhangi bir sorun var. Onu aşarsanız kalıcı, uzun yıllara varan bir etki söz konusu olacaktır. Eşle ilgili karşıdan beklemediğiniz eşin ailesiyle ilgili bir noktalardan gelen etkiler varsa kalıcı olacaktır. Satürn çünkü bizim için bazen aile büyüklerini de ifade edebilir. Ama tabii bunların hepsi sizin 12. evde zihin olarak sizi yorar. Sağa sola savrulduğunuz, sorumluluklarınız arttığınız bir süreç var. Bu noktalar önünüze gelir. Aşabilirsiniz çünkü Uranüs'ün Güney Ay düğümüyle açısı şahane bir açı. Tabii ki biz Güney Ay düğümüyle çekinmiyoruz ama Güney Ay düğümü Başak, orada yeteneklerimiz var. Kendi yeteneklerinizle, kendi deneyimlerinizle, sistemin size verdiği sinyallerle, şu anki sorumluluk alanlarınızdaki hangi alanlarla ilgili uğraşıyorsanız Plüto kariyer alanınız, işte 11. evdeki o Pallas ve Satürn, Neptün, Koç 12. evinizi yoruyor. Tüm zihin yapınızın da değişeceği, esnemeye mecbur kaldığınız, esneyerek Merkür Boğa'da daha kalıcı, daha akılcı iletişimle sorunları çözeceğiniz bir nokta. Çözerseniz sahne sanatlarında yer alan bir boğaysanız şahane kalıcı etkilerle yol alacaksınız. Çocuklarınızla ilgili vereceğiniz kararlarda olumlu açtığınız takdirde çok kalıcı olumlu etkileri hayatınıza alacaksınız. Şifa bol olsun.
Değişimi dediğim gibi en yüksek hissedecek bir burç. Sınavlar olacak. Kazançlarınız artıyor. Plüto zaten o kariyer evinden değişimi hayatlarınıza getirecektir. En güzel şekilde biraz tabii ki ilahi şifa, ilahi kapı iyi gelir. Neptün, Venüs 12. ev zihninizi çok yorabilir. Şifaya dair çalışmalarda size iyi gelecektir. Şans, başarı, parlayan yıldızınız güzelliklerle gelsin sevgili boğalar. Bakalım kartlar ne diyor? Oo. <laughs> Güneş boğa kavuşumu. Biraz evvel söylediğim kelimelerin tamamlanma kartı. Yani şurada bilinç dışından sevgili boğalara gelen mesaj. 5. ev çocuklarınızla ilgili sorunlar olabilir. Hedefleriniz, hayalleriniz, işte kariyer alanları, güneş çünkü tamamlanmadır yani. İşte eş, 12. evde işte Satürn, aile büyükleri olabilir. İşte Neptün Koç, Venüs Koç 12. evde şifaya dair bilinç, yani yorulduğunuz bu noktaları açtığınız takdirde Güneş, zaten Güneş Uranüs kavuşumuyla şu an zihin yapınız değişiyordur. Daha neşeli, güzel günlere ulaşacaksınız. Bakın aydınlıklar sizi çevreleyecek ve güneşin bu ışığı, güneş zaten hayat enerjimiz. Şimdi güneş boğada, bu süreçte zaten bu tamamlanma enerjisini en derinden hissedeceksiniz. Ne yapın? Esnek olun. Hayatın kuralları içerisinde bunu yapmalıyım, benim kuralım bu, ben böyleyim değil. Daha esnek, çocuksu bakış açısıyla yol alın. Başarılar ödüllerini, tamamlanma enerjisi hayatınıza daha güzellikleri getirecek. Esnek olun, değişin sevgili boğalar. Güzelliklerle kalın.